Bu kılavuzda Bybit'ten Revolut hesabınıza nasıl para çekebileceğinizi tam olarak göstereceğim. Size iki seçenek sunacağım. İlk seçenek aslında fiat para birimlerini Revolut hesabınıza çekecek. Böylece yerel para biriminizi elde edeceksiniz. Alternatif olarak ikinci adımda Bybit'ten Revolut hesabınıza kripto paraları nasıl çekebileceğinizi göstereceğim. Böylece aslında kripto parayı Revolut hesabınızda tutmuş olacaksınız. Öncelikle elbette bir Bybit hesabı oluşturmanız gerekiyor. Bu videonun altına gidebilir ve bu videonun altındaki bağlantıyla aslında otuz bin A B D doları kadar bir ticaret bonusuna erişim elde edebilirsiniz. Eğer gerçekten Bybit'te ticaret yapmak istiyorsanız kesinlikle bundan yararlanın. Ayrıca bu web sitesinde her şeyin açıklandığını görebilirsiniz. Bu kesinlikle şu anda alabileceğiniz en iyi bonuslardan biri. Bybit hesabınızı oluşturduktan sonra önce kimliğinizi doğrulamanız gerekiyor. Bunu profil simgenizin bulunduğu sağ üst köşede yapabilir ve ardından hesap ve güvenlik bölümüne gidebilirsiniz. Ve burada kimliğinizi doğrulayabilirsiniz. Genellikle bu yaklaşık elli dakika sürer ve ardından Bybit'ten Revolut hesabınıza para çekebilirsiniz. Bybit'ten Revolut hesabınıza para çekmek için kullanabileceğiniz ilk seçenek P iki P ticaret platformudur. Sol üst köşeye gidip kripto satın al kısmına tıklayabilir, ardından P iki P ticarete gidebilirsiniz. Şimdi önemli olan satış bölümüne gitmemizdir. Satın alma kısmına gitmek istemiyorsunuz, satmak istiyoruz çünkü kripto paralarımızı satıp parayı Revolut hesabımıza almak istiyoruz. Şimdi burada Revolut'u aramanızı öneririm. Böylece aslında Revolut kabul eden satıcıları filtrelemiş oluyoruz ve bu kişilerin gerçekten Revolut ödemeleri sunduğunu görebiliyoruz. Bu listeyi gözden geçirin ve ihtiyaçlarınızı karşılayan birini bulana kadar devam edin. Birçok siparişi ve yüksek bir tamamlama oranı olan biriyle gitmenizi öneririm tercihen yüzde yüz. Örneğin burada üç yüz seksen sipariş var ve yüzde yüz tamamlama oranı. Bu harika. Şimdi U S D T satmak için U S D T sat butonuna tıklayın çünkü benim durumumda bir U S D T satmak istiyorum. Bunu yapmadan önce aslında bir ödeme yöntemi eklememiz gerekiyor. Bu yüzden buraya tıklayın ve ardından bu artı simgesine tıklayın. Çünkü şu ana kadar bir ödeme yöntemimiz bile yok. Ekleye tıklamak istiyoruz. Ardından burada Revolut'u arayabiliriz ve Bybit'in hoşuma giden yanı bunun doğrudan entegre edilmiş olması. Bu butona tıklayın. Doğru adınızı eklediğinizden emin olun. Adınız Revolut adınızla eşleşmelidir. Aksi takdirde çalışmayacaktır. Ödeme yöntemlerinizi ekleyin ve ardından işlemi gerçekleştirebilir ve fonları Revolut hesabınıza alabilirsiniz. Alternatif olarak kripto paraları Revolut kripto cüzdanınıza gönderebilirsiniz. Şimdi bunu nasıl yapabileceğinizi tam olarak göstereceğim. Şimdi telefonuma Revolut hesabımla yükleme yaptım ve şimdi yapmanız gereken ilk şey kripto bölümüne gitmek. Orada görebilirsiniz. Ardından al butonuna tıklamak istiyorsunuz.
Revolut hakkında en sevdiğim şey birçok kripto parayı desteklemeleri. Bu listeye göz atabilirsiniz. Eğer U S D T istiyorsanız U S D T ile gitmenizi öneririm. Ancak alternatif olarak örneğin Bitcoin'de alabilirsiniz. Ama benim durumumda şu anda Bybit'teki cüzdanımda bir U S D T var. Bu yüzden U S D T'ye tıklıyorum. Şimdi burada bu cüzdan adresini alıyoruz. Ve A Ethereum. Bu çok, çok önemli. Ve her kripto için geçerli değil. Bu durumda farklı bir ağ olacak. Bu Ethereum, yani E R C yirmi ağı. Ayrıca minimum yirmi U S D T'lik bir depozito var. Ve ardından bu cüzdan adresini burada görebiliriz. Bunu kopyalamalısınız. Ve sonra Bybit'e geri dönüyorsunuz. Şimdi Bybit'teyiz. Sağ üst köşeye gitmemiz gerekiyor. Orada varlıklar yazıyor. Ve ardından çek butonuna tıklıyoruz. Şimdi belirttiğim gibi coin'i seçmemiz gerekiyor. Benim durumumda bu U S D T ama farklı bir madeni para göndermek istiyorsanız elbette kendi madeni paranızı ve kendi ağınızı seçmelisiniz. Ama dediğim gibi benim durumumda bu U S D T, burada U S D T'yi arıyorum. U S D T'ye tıklıyorum. Ardından Revolut'tan kopyaladığım cüzdan adresini yapıştırıyorum. Şimdi zincir türü dediğim gibi bu Ethereum, yani Ethereum'u, yani E R C yirmiyi aramalıyız. Bu çok, çok önemli. Doğru ağı kullanmazsanız aslında fonlarınızı kaybedebilirsiniz. Şimdi elli U S D T göndereceğim. Çünkü minimum depozito yirmi U S D T. Bu nedenle bu gereksinimleri gerçekten yerine getirdiğinizden emin olun. Yani elli ile kesinlikle güvenli taraftayız. Ethereum'daki işlem ücretleri maalesef sekiz U S D T ile oldukça yüksek. Ama bu video için bunu yapalım. Onaylaya tıklayın ve ardından bu işlemi gönderelim.